Ya barajı geçtim.
Koalisyonları engellemek için diyorlar.
Yani tek dert baraj değil ki.
Evet.
Şimdi tercihli bir milletvekili seçimi koy ortaya. Ya bu geçici maddeler var Cunta Anayasası'ndan kalma. Bunları kaldır. Bu inkılap kanunları var bugün yürürlüğü olmayan. Öbür taraftan bir önce bahsettim. Eşit düşe, eşit ücret, işte kadınla hakları, engellilerle ilgili, memurlara grevli bir toplu sözleşme hakkı var. Biz yine taleplerimiz arasında bu var. Hakeza bu ülkenin birliğini koruyacak işte dil birliği, ondan sonra ve işte Türklük kavramının korunması, bunlarla ilgili resmi dille ilgili, bütün bunları koruyacak, daha garanti altına alacak, verilen bireysel hak ve özgürlüklerin daha sonra işte anayasanın ruhuna veya sözüne uygun değil diyerek geri alınmalarını ortadan kaldır. Niye? Milyonlarca benim kız çocuğum hala kaç senedir başörtüsü mağduru olarak yaşasın?
Hala çözülmedi.
Yurt dışına milyarlarca dolar bu ülkenin parası gidiyor. Oralarda okuyor. Sistem kurulmuş. Buradan gitmişler, orada da üniversiteyi kurmuşlar. Bakın ben size söyleyeyim, Avrupa'nın bazı ülkelerinde. Buradan kızlar mağdur oluyor. Oraya gidiyorlar. Adam hem buradan onun üzerine siyasetinden kazanıyor, hem orada ticaretinden kazanıyor. Öğrenci oraya gidiyor. Oradan parasını alıyor, orada okutuyor.
Dolayısıyla o anayasa konusunda da <clears throat> önerilerinizi verdiniz Sayın Başkan.
Evet.
2-3 dakikalık bir zaman dilimimiz kaldı. Büyük Birlik Partisi'nin önümüzdeki günlere yönelik nedir, ne düşünüyorsunuz? Çünkü 2009 ben not aldım. Yerel seçimler, İl Genel Meclis oyları %2,2, işte 2011 işte %8, %1'e yakın, yani %8.
%8. Binde 8. Binde 8. Evet. Evet.
Önümüzdeki günlere yönelik nedir? Hedef nedir? Amaç nedir? Neler yapılacak? Genel başkan olarak sizden bunları dinleyelim ve programımızı kapatalım.
Evet. Şimdi
Evet.
Büyük Birlik Partisi salt bir siyasi parti değil. Yani biz bir fikri, bir misyonu taşıyoruz.
Evet.
Bir ideolojinin, bir duruşun adıyız. Dolayısıyla da bizim öncelikli siyasette varoluşumuz sebebimiz fikrimizi temsil etmek.
Evet.
Bu fikir nedir diye sorduğunuz zaman bu işte biraz önce bahsettiğim Müslüman Türk dünyasını tabii misyon bir araya getirmek ve başta ülkemizdeki bütün mazlumiyetlere, haksızlıklara son vermek ve tabii ki Türkiye'yi yönetmek.
Misyon partisiyiz diyorsunuz. Evet. Evet.
Şimdi bakın biz siyaseti gömleğin ülke meselelerinde, millet meselelerinin çözümünde siyaseti gömleğin birinci düğmesi olarak gören bir anlayışın temsilcileriz. Yani nasıl gömleğin birinci düğmesi iliklerinde her şey doğruysa, siyaset doğru yapılırsa bu memleketin meseleleri daha kolay çözülür.
Tersiliklenirse evet.
Siyaset ahlaklı yapılırsa.
Birinci düğme siyaset diyorsunuz.
Siyaset birinci düğme ülke meselelerinde siyasettir.
Evet.
Onun için biz siyasetimize bu çizgimizi muhafaza ettiğimiz zaman misyonumuzu taşıdığımız sürece devam edeceğiz. Tabii ki bunu elbette ki neticede isteğimiz en Hedefimiz nedir? Milletin muktedir iktidarını gerçekleştirmektir. Yani milletin kendi iktidarını, milli iradeyi tam yansıtıp gerçekten millete hizmet etmektir. Şimdi bunun için uğraş veriyoruz ve Büyük Birlik kadroları işte 19 yıldır ki biz önümüzdeki Ocak ayının 29'unda partinin 19. kuruluş yıl dönümünü kutlarken aynı zamanda 8. Büyük Olağan Kurultayımızı gerçekleştireceğiz.
Yapacaksınız. Evet.
Çünkü rahmetli Genel Başkan'dan sonra iki olağanüstü kurultay gerçekleştirdik. Bu olağan kurultay olacak ve dolayısıyla da sistemli bir şekilde kurumsallaşmaya çalışıyoruz. Kurumsallaşıyoruz. İşte Alperen Ocaklarımızla ilgili bir dönüşüm şu anda yapıyoruz. Dernek statüsündeydi. Onu Alperen Ocakları Eğitim, Kültür, Yardımlaşma Vakfı'na dönüştürüyoruz.
Vakıf olacak yani.
Tabii vakıf olacak ve daha çok bilime, kültüre yönelecek ve oradaki daha da tabii ki ağırlığını artıracak, daha da güçlendireceğiz.
Evet.
Ve gençlik elden gidiyor. Gençlerimizi kurtarmada öncülük edecek. Öbür taraftan Muhsin Yazıcıoğlu Düşünce Akademisi'ni kuracağız. Bütün Türkiye'deki üniversitedeki arkadaşlarımızla, bilim üreten, fikir üreten arkadaşlarımızla önümüzdeki günlerde bir araya geleceğiz. Bir istişare yapacağız ve Muhsin Yazıcıoğlu Akademisi'ni kuracağız. Bu akademinin de 3 birimi olacak. Bir tanesi genel politika üretecek. Dünya ve ülke gündemiyle ilgili işte bunun Avrupa masası olacak, Orta Doğu masası olacak, işte Asya masası olacak, İslam dünyası masası olacak, Türk dünyası masası olacak. İkinci birimi parti okulu gibi çalışacak. Başta genel merkez yöneticilerinden başlamak üzere il ilçe yöneticilerinin teşkilatlarını eğitecek, yani partiyi eğitecek. Üçüncü birimi de Alperen Ocaklarını eğitecek ve bizim Avrupa'daki Türk Birliği Teşkilatımıza, gönül birliği içerisinde olduğumuz Avrupa Birliği Teşkilatı'na, Avrupa Türk Birliği Teşkilatı'na eğitimci gönderecek. Şimdi kurumsallaşmaya, bilimsel bir şekilde eğitime önem vererek, ağırlık vererek kurumsallaşmamızı gerçekleştireceğiz. Biz dediğimiz gibi siyaseti inandığımız davayı yürütmek adına yapıyoruz.
Fikri anlamda yapıyoruz diyorsunuz.
19 yıldır tabii hazine yardımı almadan, bakın biz şu anda nasıl yürütüyoruz bütün bu işleri.
Evet. Evet.
Her ben başta olmak üzere her divan üyesi, Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi olan arkadaşımız gücüne göre 1000 lira, 500 lira, 250 lira aidat veriyor partinin genel bütçesine. Ve bunun dışında da her masrafımız kendimize ait. O milletvekilleri ağlıyor ya 20 bin lira yetmiyor diye.
Evet.
Biz bir kuruş almadan bütün bunları yapıyoruz. Onun dışında da partimizin üyeleri, arkadaşlarımızın bir kısmı kredi kartlarından aylık 25 lira mail order sistemiyle partiye bağış yapıyorlar. Bu bağışla da işte parti çalışanların maaşını, kirasını ödüyoruz. Her il ve ilçe teşkilatımız kendi giderlerini, kendi kiralarını, kendi giderlerini kendileri karşılıyorlar. Aynı şekilde Alperen Ocakları da aynı şekilde. Dolayısıyla da burası tabiri caizse rahmetli Muhsin Başkan'ın, şehidimizin sözüyle Çocuklarının süt parasıyla arkadaşlarımız ailelerinin rızıklarıyla inandıkları bu davayı yürütüyorlar. Onun için de bu davayı yarıda bırakmak, bu davayı öksüz bırakmak hiçbir arkadaşımıza zaten yakışmaz. Onun için de biz güçlendirerek davamızı o hepimizin hayali olan milletin muktedir iktidarını gerçekleştirene kadar devam ettireceğiz. Biz bütün ülkemizdeki milliyetçi, maneviyatçı, ülkücü kadrolarda bu anlamda Büyük Birlik Partisi'nde siyaset yapmaya, bu davaya omuz vermeye davet ediyoruz. Çünkü hepsini denediler, hepsini gördüler. Hepsinin ne ettiğini, ne yapmadığını gördüler. Ve benim şu anda anlamadığım bir şey var. Partilerin liderlerini şikayet ediyorlar. Partilerin politikalarını eleştiriyorlar. Ama gidip yine sandıkta o partiye oy veriyorlar. Ritüellere takılmış durumdalar. Ben açık söylüyorum, Müslüman adamın, inanmış adamın ritüeli olmaz. Değerleri olur. Dolayısıyla da değerlere bakarak oy versinler, desteklesinler çünkü bunun vebali var.
Ona göre oy versinler diyorsunuz. Peki. Peki Sayın Başkan, vaktimiz bitti. Son bir şey soracağım, onunla kapatalım.
Evet.
Sayın Genel Başkanla rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun o helikopter kazası ile ilgili işte çok televizyonlarda da anlatıldı.
Evet.
Sizler götürünüz Cumhurbaşkanı'na bilgileri verdiniz. Son ben bir şey sorayım size. Size kanaati sorayım. Ona cevap verin ve ondan sonra. Siz verdiğiniz bilgilerden sonra, aldığınız bilgilerden sonra sizdeki kanaat ne oluştu? Son kanaat ne? Onu alalım ve programı kapatalım.
Şimdi tabii ki
Çok uzun konu ama bir isterseniz bir cümleyle hemen şey yapalım.
evet. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Tabii ki kanaatlerimiz gün geçtikçe daha da derinleşiyor. Şüphelerimiz daha doğrusu daha da derinleşiyor. Çünkü ihmal, hata, kusur ne derseniz deyin büyük oranda var ve bunların açıklaması yapılamıyor, izahı yapılamıyor ve her gün duyduğumuz veya elde ettiğimiz bilgiler bizim şüphelerimizi daha da artırıyor.
İhmal yönündeki şüphelerimizi arttırıyor.
İhmal, kasıt, hatta kasıt ve ben şunu söyleyeyim son cümle olarak, ben Muhsin Yazıcıoğlu'nun makamında oturuyorum.
Kasıt, evet. Buyurun.
Büyük Birlik Partisi'nin genel başkanıyım. Bizim en çok hassasiyet gösterdiğimiz konulardan birisi hak konusudur. Yani karşı tarafın hakkıdır.
Kimsenin hakkını yemek istemiyorsunuz. Evet.
Ben şu anda bu geldiğimiz noktada bu hadiseyle ilgili %1 kaza ihtimali var mı hala? Var. Bunu da göz ardı edemem.
Evet.
Öbür taraftan daha yüksek oranda sabotaj ve suikast ihtimali var mı? Var. Onu da göz ardı edemem. Dolayısıyla da bütün bu iki ihtimali de Ciddi anlamda göz önünde bulundurarak biz bu olay aydınlatılana kadar, bakın hiç kimse bizden yılgınlık, usangınlık, korkaklık beklemesin. Biz sonuna kadar bu işin gideceğiz. Çünkü bu bir intikam veya kan davası değil. Bu iş aydınlandığında inanıyorum ki Türkiye'nin şöyle geçmişe doğru 50 yılı da aydınlanmış olacak ve ileriye doğru 50 yılı da garantiye alınmış olunacak. Ben bu yeri geldi şunu da ifade edeyim. Türkiye'nin hem içeride hem dışarıda hem de tarihten gelen çok düşmanları var. Onun için de Türkiye çok zor durumda. Ve ben diyorum ki biz tam demokratik yeni bir anayasa yapalım. Artık hiç kimsenin faili meçhullere cesaret edemeyeceği, hiç kimsenin darbelere tevessül edemeyeceği, hiç kimsenin hukuk dışılıklara tevessül edemeyeceği tam demokratik bir anayasa yapalım. Ve ondan sonra da içerideki dışarıdaki Kürdü, Türkmeni, Çerkezi, Alevisi, Sünnisi hep bir kucaklaşalım. Tamam mı? Ve ileriye doğru dev bir adım atalım.
Evet. Peki Sayın Başkan, çok teşekkür ediyoruz.
Demek istediğim bu. Ben teşekkür ediyorum.
Balıkesir'e geldiğiniz bir anda bir vesileyle bize de zaman ayırdınız. Programımıza katıldınız.
Ben teşekkür ediyorum. Hem izleyicilerimize, hem sizlere, hem kanal çalışanlara bize bu fırsatı verdiniz.
Sağ olun.
Balıkesirli hemşehrilerimize bizi buluşturdunuz. Allah sizden razı olsun.
Çok teşekkürler. Sevgili seyirciler, bugün Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici ile birlikteydik.
Sağ olun.
Böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.